bak ister misin biraz? Olabilir. Vallahi ben size söyleyeyim üstünü açacak başka bir şey <laughs> Abi otursana rahat ol. <laughs> Bu ne abi? Abi, abi ya? Abi insanlar rahat olamıyor ya. Abi, ya. ya. Abi, ya. Evet. Abi, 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 ya. aha çıktı geldi benler. Vallahi evet. Abi evet. Abi. Evet. Şarkı falan söyleyecek. Manken çıkacak şey içinden bak. Evet. bak gör şimdi. Evet. Sen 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 Yavaş yavaş. Üç oldu. Sadece. İki. Al, Üç. Al. Hadi. Evet. Hadi devam et. Bir. Devam et. Bırakma. Bırakma. Tek, Bırakma. Tek elle tutma. Bırakma. Tek elle tutma. Sıkıştır. Kaç oldu? Dört. Yapıştır. <laughs> Hadi aşkım. Zıp. Biraz Gel gibi oldu kapıda var. <laughs>